Tecavüz.
<laughs> Ondan oldu. Bu takımı dağıtacağız.
Sırada Schneider var.
Geçelim. Canım sıkıldı valla.
Rakibin şut pas hareketlerini ben kontrol ediyorum.
Ciddi misin?
He.
Niye o zaman vurdurtturuyorsun bizim kaleye?
<clears throat> Kaleye vurdurtturuyorum işte.
Bunu bizim bir arkadaş daha söylemişti ya önceden ama.
Ben söylemiştim onu da.
Yok, senden önce de biri söylemişti yani. Sen böyle söyleyince aklıma geldi. Tabii o zaman ilkokuldaydık.
Aynı takımda olduk mu karşının şutlarını her zaman kaleci kontrol eder. Kaptan haricinde tabii ki.
Ne oldu senin canın mı sıkıldı?
Yo.
Pofluyorsun pufluyorsun lan, hayırdır?
Uykum var.
Lan Mahir var ya yedi yirmi dört uyuyorsun la.
Ah canım, üşenmemiş bir de saymış. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Şov.
Yalnız Almanya kaptanının tipi çuf çuf trenler gibi lan.
<laughs> Çuf çuf tren ne lan?
Şu buharlı trenler yok mu? Aynı onlara benziyor.
Şu donmasa var ya, bir klas golümüz daha olacaktı. Hacı bir sıfır tehlikeli skor.
Hacı bıra bırak bu ayakları.
Çık çık. Kaleciye iki üç atmak lazım yoksa.
<laughs>
Gülme lan. <laughs> Adama gülme dedik kahkaha.
Şutun, <laughs> şutun önüne niye atlıyorsun hacı?
Rakip kaleye yazık değil mi oğlum? Hep atıyoruz atıyoruz.
Bizim adam kalecinin ölmesini engellemek için kendini feda etti.
Sıfatını var ya bu kalecinin.
Yalnız bunların turnuvada fiziksel güçleri, yani dayanıklılıkları fena artıyor ha.
Herhalde. Normalde şimdiye beşinci altıncı golü atmıştım. Bak. Bak peşimde.
Gol üçün kaseti bir bulsak var ya, efsane olacak.
Hacı dedim ya sana, bizimkiler işte Atari kasetlerini şey yaptılar. Kaybettiler. Ben çıldırmıştım evin içinde ya.
Tüh lan, o golü atacaktık. Neyse.
Evet. Turnuva finali.
Niye şaşırmadım acaba?
Bilemeyeceğim artık. İtalya en son Dünya Kupası'nı seksen ikide mi almıştı lan?
Dünya Kupası'nı mı?
Ha. Yok, iki bin altıdan önceki.
Yok be. iki bin, ha, iki bin altıdan öncekini bilmiyorum da iki bin altıda aldıklarını biliyorum.
iki bin altıyı ben de biliyorum. iki bin altı, iki bin ikide Brezilya, doksan sekiz Fransa, doksan dört Brezilya, doksan Almanya'ydı herhalde. seksen altı Arjantin aynen. seksen ikide. Bu ne lan böyle, hepsi sinirli.
Vallahi. Kerata sonunda sırıttı yani.
İlk dörttekiler özel eşyalar. Ayakkabı. Spirit neydi acaba ya? Özel ayakkabı herhalde. Ha bu- bunlar da aynen. Ee, Rob, Rubber Boots. Rubber Rubber ne karnarsis artık. Telaffuz aklıma gelmedi bir an. Ee, dört numaradaki şey de yıldırımdan etkilenmemen için yanılmıyorsam.
Paratoner yani.
Gibi. Ama tepene düşerse yine yapacak bir şey yok.
Ayva yiyorsun diyorsun yani.
Nasıl?
Ayva yiyorsun yani öyle olunca.
Tepene düşerse her türlü ayvayı yiyorsun. Geç bunları ya.
Dur la, final maçına çıkıyoruz. Şöyle. Hani biz normalde de yeneriz onu biliyorum da. En azından bir parça iyi olsunlar yani.
Mesela bak bu oyun Japoncayken hani bu menü, menüye geldiğimde hani turnuvalarda anlamıyordum yani niye düzelmiyordu bu oyuncuların moralleri. Çünkü hep daima birden. Hani havlu birdeydi hep e, lig modundayken. Turnuvaya geçince beşe gidiyormuş. Tabii ben bunu o zaman anlamıyordum. O kadar basıyorum basıyorum diyorum niye düzelmiyor bu moraller? Sonradan İngilizcesi çıkınca ve ben Türkçesini yapınca o zaman anlaşıldı her şey.
Tamam, bu kadar yeter herhalde.
Kadro değişikliği de yapalım.
Here we go.
iki bir iki.
iki bir iki.
Bana ee, Kunio.
Sana Kunio.
Aynen. Bu Kunio'nun mangasını okudun mu sen hiç?
Yok ama senden bayağı duyuyorum bunu.
Kunio hani mangada da hatırladığım kadarıyla böyle yani karı manyağı,
Hmm.
bir de geri zekalı.
Gerizekalı olmasının sebebi nedir?
Sebebini tam hatırlamıyorum ama mesela diyelim şu Double Dragon'daki kardeşler hani sembolleri ejder ya.
Bilici mi? Evet.
Görüyor böyle işte bunlara mey- buna meydan okumuş bu kardeşler.
Tamam.
İşte bunları görüyor, siz yılan kardeşler misiniz? Bunlara devamlı yılan diyor. Bunlar da ısrarla diyor biz yılan değil ejder kardeşleriz falan.
Belki şey yapıyordur, dalga geçiyordur.
Dalga olsa yani o belli olur.
Yavrum benim be.
Şutu omuz atarak durduruyor ama elini alamıyor.
Şuta omuz atarak durdurup takımını kurtaran adam gibi adam. <laughs> Al lan bunu. Seversin sen böyle şutları.
Hoppa. Manganın adı da şeydi hatta bak yani e, aklına gelirse bakarsın yani. Oreva Otoko'da.
Bakarım kanka. Şu Tsubasa'yı bir bitireyim de önce.
Ricky ile kapışmaları vardı. O çok güzel.
Lan bu şeyi ben anlamıyorum ya. Türkiye'yi niye eklemiyorlar acaba bu maçlara?
Adamdan saymıyorlar ki bizleri.
Hakikaten ya, öyle bir sinirim bozuluyor ki bak Tsubasa'da Suriye var lan. Suriye, Suriye. İran var bak. Lan böyle iki dandik döndük takım var. Adamsın öğrenci.
Kalem kılıçtan keskindir.
Yani.
Yani bir de var ya hani emin ol ben İran'da böyle çok işte Tsubasa fanı olduğunu falan da düşünmüyorum yani. Bizim ülkede daha fazla. Aha.
Adi herif.
Anda Mahir gene ne yapıyor? Mahir gene arada
Yok la şutu tuttum sonradan topun üstüne gitti.
Mahir çay içiyor oturup.
Çay saatini bekliyorum vallahi ya.
Kunio'nun şutu niye bu kadar eksiksiz burada? Oyun adamın üzerine. Vay. <laughs>
Allah belanı.
Küfür gibi la.
Küfür etse bu kadar zoruma gitmez.
Onu Tsubasa ikide hakem de çok yapıyor. Beni deli ediyor ya. Böyle hani böyle tam ben ataktayken maçı bitiriyor. Adamlar ataktayken hayatta maçı bitirmez. İlla rakip gol atacak ondan sonra.
Yapma bunu be.
Adamlar neredeyse beraberliğe kalacak ya. Tabii kaleci ne yapıyor? Kaleci atışta. Kaleci
Kaleci açılıyor. Bu onu yemez.
yedirttiririz gülüm. Şekil şükele.
Bu arada benim kaleci orta sahaya kadar gelmiş. Çok ilginç.
Oha. Final maçında neler oluyor?
Penaltılara gider mi bu maç?
Gitmemeli. Kupayı penaltılarda kazandılar dedirtmem. Yürü lan yürü. Gurur yaptım dur. İşte bu Mahir için.
Küfür gibi ya.
İşte bu Mahir için.
Vallahi küfür gibi ya.
Senin için gol attım ha. Neyini beğenmiyorum.
La yok, ona bir şey dediğim yok.
Ha.
Benim kendim atamadım ya bir tane.
Yo sen attın da o hani süre bitti yani. Onda ne yapacaksın? Bak bak.
Lan!
Kaleciye adamsın lan öğrenci.
Turan taktiği. Hücum. Sağdan soldan geliyor.
Turan'dan ziyade fırıldak taktiği gibi oldu biraz.
Fırıldak taktiği ne lan? Hadi gol at. Hadi. Şşt. Atamazsan kaleciyi döveriz.
Sana bıraktım la yine.
Top şey yani. Allah be, az daha gol oldu. Top ağır ya. Şey yapmıyor, gitmiyor.
Aslında kaleye atmakta amacım da sana geldi yanlışlıkla. Lan!
Bir de sana attım diyor. Ama hayır.
Ya deli ediyor beni vallahi ya. Al şu topu.
Sen topu kaptır. Ben topu kapayım.
<laughs> Pas pas pas.
O kadar topu kapayım. Şey yapayım. Sen ceza sahasına gel. Ey yavrum ey.
Pas pas pas.
Al. Al sana pas. Adamları dövdük.
Ya ben tam şut çekeceğim zaman niye bitiriyor bu hayvan herif?
dört iki acı.
Kupayı tutan benim.
Biki biki samba.
Hareket yap.
Woohoo! Komedi bir poz olmuş yalnız.
Sen de benim yaptığım gibi yapsan o daha komedi olurdu.
Değil mi? Şey, yengeç dansı gibi.
Ha böyle yengeç gibi gidiyoruz.
Tusuborin. Grafikleri onlar yapmış. Takashi. Takahashi.
Taçı engellemek için. Bir de donmasa var ya çok güzel olacak ha.
Amigo. Hakikaten güzel olacak yani.
Taylandlılar balıkçı. Bizim Nekketsu'daki bu adamlardan o balıkçı olan da Taylandlı mı yoksa?
Olabilir. Yani Yorit Brezilyalıların akrabasıdır. Mitu C Bank. Teşekkürler. Anda Meksikalılar. Bunlar ağlamıyordu.
Bizim üç numara kıvırcık saçlı olan da Meksikalılardan.
Olabilir. Onu sevmiyorum ya. Pas atmıyordu.
Ya az kadro en güçlü kadro işte. Bizim Jap pas atmıyor o şey.
Ama pas atmıyorlar işte.
O onun salaklığı.
Yani hakikaten. T R T R K'yı. O nasıl bir isimdi lan? Bu adamlar bu isimleri nasıl telaffuz ediyorlar? Vay be.
Kapatma, buradan sonra da devamı var biraz. Ama biraz geçmesi lazım.
Kaç dakika gibi?
Tam hatırlamıyorum çünkü bir yerden sonra zil mi, telefon sesi mi ne bir şey, bir ses geliyor. Kesersin orayı ya çok uzun beklerse, tam ne kadar beklediğini ben de hatırlamıyorum ama ben öyle aşırı uzun değil.
Neyse ben bir çay koyayım geleyim o zaman.
Hı hı. Aha çaldı lan. Oyun bu şekilde bitiyor.
Hala gelmedi mi o ses?
Geldi bitti çoktan. Misako arıyormuş bizi.
Oo, arasın bebişim. Tamam.
Bizi ziyarete gelecekmiş.
Kayıt da buraya kadardı. Hadi bakalım.